Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bezelye hasatına başladık arkadaşlar. Hatta akşam başladık. Akşam böyle 6 tane kasa doldurduk. Şöyle bezelyelerimiz hepsi olgunlaşmış. Böyle yatmışlar yerlere. İçinde kalan papatyalar da çiçek açmış. Nohutlarım böyle. Soğanların içinde gelincikler çiçek açmış. Biz eşimle yavaş yavaş bezelye hasatına başladık. Bir kolay gelsin alırım. Arkadaşlar biz köküyle çıkartıyoruz. Hepsi aynı zamanda olgunlaştı bizim bezelyelerimizin. Bakın böyle çok güzel maşallah. Tek tek yolup kasalara dolduruyoruz. Bakalım kaç kasa çıkacak. Akşam 6 kasa doldurmuştuk. Bugün hepsini bitirip yarın pazara çıkaracağız Allah nasip ederse.
Bakalım.
Saat öğlenden sonra 3 oldu. Epeyce topladık. Şöyle bir köşeye sıkıştırdık artık. Sonlarına geldik işimizin. Son kalanları da bir kere göstereyim size. Sonra kasalardaki halini göstereceğim. Bunlar da nohutlarımız arkadaşlar. Bakın böyle üzerlerinde bir sürü var. Nohutun yeşili çok lezzetli olur. Onu bilen bilir tadını. Çok güzeller maşallah. Baklalarımız da böyle. Çok güzel iç bakla yemeği yapıyoruz bunlardan. Soğanlarım da epeyce büyüdüler. Şöyle büyük büyük oldular maşallah. Patateslerimin de hepsi çiçekte. Bunlar da sultani bezelye. Bunları da toplayacağız şimdi. Sıra sıra hepsini toplayacağız ezana kadar Allah nasip ederse. Bunlar da böğürülcelerimiz, fıstıklarımız. Kazamadık fıstıkları, sıra gelmedi bir türlü gündüz çalıştığımız için. Akşam üzeri geliyoruz sadece. Fıstık çiçeklerini gördünüz mü hiç?
Çok güzel sarı sarı. Bunlar da bal kabaklarımız arkadaşlar. Son halini göstereyim sizlere. Burada arılarımız var. Bal kabaklarımız epeyce büyüdüler. Bakın çiçeğe yatmışlar artık. Birkaç gün sonra çiçek açacaklar. Şunun dalı karpuzun üzerine gelmiş, onu alayım. Karpuzlarımız da böyle oldu. Maşallah. Hepsi kol attı. Yakında onlar da çiçek açacak. Hepsi böyleler. Şu odun küllerinden koyduk hep içlerine, köklerine. Bunlar kuru fasulyelerimiz boydan boya. Ve buradakiler de domateslerimiz. Domateslerimiz de yakında çiçek açacaklar. Akşam sulamıştık. Bakın hiç sulanmamış gibi duruyorlar. Bunlar mısırlarımız. Arkadakiler kavunlar. Öyle devam ediyor. Bunlar da kavunlarımız. Böyle arkadaşlar. Bunlar da arpacıklarımız böyle büyüdüler. Yanında karpuz var bunların da. İleride bamyalarım var. Burada da patatesler var. Mısırlarımız böyle büyük büyük oldular. Bunlar da komşularımızın evleri. Evet arkadaşlar, bütün bezelyemizi topladık, bitti. Bir kısmını eve götürdük. Günün sonuna geldik bugün de. Birazını da şimdi alıp gidiyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.